Aslan oğlum benim, bugün sünnet olacaksın. Şimdi doğru okuluna git, derslerinden geri kalma. Okuldan sonra biz seni almaya geleceğiz. Ve doğru sünnet olmaya gideceksin.
Baba okula böyle gitmem mantıklı mı? Yani bu şekilde sünnet kıyafetleriyle.
Oğlum vakit yok, o yüzden böyle gitmek zorundasın. Okuldan sonra hemen seni alıp doğru sünnet olmaya götüreceğiz.
Tamam baba, inşallah arkadaşlarım dalga geçmez. Ben artık gideyim.
Güle güle aslan oğlum benim, iyi dersler.
Çok heyecanlıyım. Okul bittikten sonra sünnet olacağım. Biraz da korkuyorum ama.
Aşkım biz de gidip bir doktorla anlaşalım. Oğlumuzu sünnet edecek doktordan randevu alalım.
Evet aşkım, doğru söylüyorsun.
Sünnetten sonra da güzel bir düğün yaparız. Hadi gidelim.
Hadi çocuklar girin sınıfa, ders başlıyor.
Tamam öğretmenim, başlayalım.
Kurabiyecan senin bu halin ne? Oğlum burası okul, ne sünnet olacakmış gibi giyinmişsin.
Kurabiyecan evladım, sen nereye geldiğinin farkında mısın?
Öğretmenim mecbur böyle geldim. Okuldan sonra sünnet olmaya gideceğim çünkü.
Evladım sen kurabiyesin, kendine gel.
Kurabiyecan oğlum sen ayvayı yedin, ben sana diyeyim.
Neden ya? Neden öyle diyorsun?
Oğlum nedeni mi var, sünnet olacaksın. Bir de o korkunç sünnetçi gelirse var ya, yandın sen.
Ya korkutmayın beni, ne olacak?
Oğlum o korkunç sünnetçi yanlışlıkla kolunu bacağını falan keserse bana getirin, ben yerim onları.
Ya korkutmayın beni.
Yok evladım, yanlış anladın yani, sonuçta sen bir kurabiyesin o manada yani.
Ya ben sünnet olmak istemiyorum.
Kurabiye oğlum bitti senin işin. Doktor seni fırına atacak, senden kurabiye pasta börek yapacak.
Neyse neyse artık derse başlayalım.
Hayır ya, ben ne yapacağım? Benim okul çıkışı kaçmam lazım. Sünnet olmak istemiyorum.
Hadi kurabiye kız gel. İşte hastaneye geldik. Hemen doktor beyle görüşelim hadi.
Buyurun gelin.
Merhaba doktor bey, kolay gelsin.
Sağ olun, buyurun Kurabiye Bey.
Ee, bizim oğlumuz sünnet olacaktı da randevu almaya geldik. Sünnetçi var mıydı acaba?
Var var, olmaz mı? Çok doğru bir yere geldiniz. Sizi tanıştırayım. Kasap İsmail. Kendisi profesyonel bir sünnetçidir.
Aa öyle mi, ne güzel. Bizim oğlanı sünnet edebilir misiniz?
Ederim tabii ki, sıkıntı yok. Ben kimleri kimleri sünnet ettim.
Çok güzel. O zaman okuldan sonra bizim oğlanı almaya gidelim. Siz de sünnet edersiniz.
Evet, Kurabiyecan çok sevinecek. Ama şimdi biz yani normalde insanları sünnet ediyoruz. Sıkıntı olmasın.
Yok efendim, sıkıntı olmaz, ben sünnet ederim. Ben şu ana kadar kimleri kimleri sünnet ettim. Ufacık bir kurabiyeyi mi sünnet edemeyeceğim?
Çok güzel, çok güzel. Sağ olun.
Oğlum kurabiye iyi dinle beni.
Ne oldu Kekocan?
Oğlum sünnet olurken ilk önce doktor bıçağını çekecek. Bir güzel doğrayacak seni. Bıçakla seni kestikten sonra hemen baltasını çıkaracak ve baltasıyla ortadan ikiye bölecek seni.
Ya korkutmak için demiyorsun değil mi?
Yok oğlum ne korkutacağım. En sonunda testeresiyle kesecek seni. En korkunçu da işte bu.
Hayır ya, yalan söylüyorsun.
Ne yalan söyleyeceğim oğlum, inanmazsan inanma.
Vallahi Kekocan doğru söylüyor olabilir. O korkunç sünnetçiden ben de çok korkuyorum.
Ya ben sünnet olmak istemiyorum. Kaçacağım ben okul çıkışında.
Vallahi yerinde olsam ben de kaçardım. İşte zil de çaldı, artık sınıfa gidelim, son derse girelim.
Okul çıkışında benim kaçmam lazım. İnşallah yakalayamazlar beni.
Bitti oğlum sen işin bitti. Yandın sen, ayvayı yedin oğlum, okul çıkışı geliyor.
Evet, az sonra zil çalar. Okuldan çıkarlar az sonra, bekleyelim biraz daha.
Genelde çocuklar sünnet olacakları gün kaçarlar.
Yok yok, bizim oğlan öyle bir şey yapmaz.
Biz yine önlemlerimizi alalım da.
İşte zil de çaldı, öğrenciler çıkıyor.
Oğlum kurabiyecan dışarıda seni bekliyorlar.
Olamaz.
Kaç oğlum kurabiye kaç, kaçabildiğin kadar uzağa kaç, vallahi doktor seni pasta yapacak.
Kekocan doğru söylüyor, kaç.
Tamam tamam, beni görmeden kaçayım ben.
Yürü oğlum yürü. Arkana bakmadan uzaklaş buradan.
Şuradan hemen duvardan atlayayım çabuk.
Ee, öğrenciler çıktı ama bizim çocuk yok. Nerede bu?
Kesin kaçtı kesin.
Yok yok, bizim oğlan kaçmaz ya.
Abi kurabiye kaçıyor, bakın orada gidiyor.
Olamaz, çabuk çabuk. Kaçmam lazım hemen.
Hı?
Hayır.
İşte burada, kaçma, gel buraya, kaçamazsın.
Olamaz.
Sünnet edeceğim seni.
Yakalayın onu abiler, yakalayın.
Ulan Kekocan tuzağa düşürdü beni. Bunun bedelini ödeyeceksin. Ne yapacağım ben, ne yapacağım? Nerede saklanacağım? Peşimdeler. He, markette saklanabilirim. Evet evet, beni burada kurabiyelerin arasında bulamazlar. Bunun için de diğer kurabiyelerin arasında kamufle olurum. Arkadaşlar beni seviyorsanız abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Bu videoya sizlerden elli bin like bekliyorum. Lütfen benimle daha fazla video için like atarak, abone olarak desteklerinizi gösterin. Şimdi videomuza en heyecanlı kısımla devam ediyoruz.
Markete girdi, markete, gördüm onu. Markete arayalım çabuk.
Kurabiye Can oğlum gel, korkma. Merhaba, kolay gelsin. Burada minik bir kurabiye gördünüz mü?
Anlamadım, nasıl?
Benim oğlum sünnetten kaçıyordu da buraya saklandı galiba.
Evet evet gördüm, buraya girdi. Kurabiye sandığının içindedir, oraya bakalım.
Kusura bakmayın, sizi de uğraştırıyoruz ama.
Yok canım estağfurullah, olur mu öyle şey? Buyurun bakın.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Biz hemen şöyle kurabiye sandığına bakalım. Evet doktor bey, büyük ihtimal o sandığın içinde. <laughs> Evet işte orada, bakın.
Hayır, bırakın beni. Ben yenilecek kurabiyeyim. Gerçekten bak.
<laughs> Çok güzel de rol yapıyorsun.
Kurabiye oğlum, korkacak bir şey yok, gel buraya. Bak sünnetçi abin ne kadar sevimli. Seni sünnet etmek için can atıyor.
Aha evet, gel buraya.
İşte yakaladım. Hadi artık hastaneye gidebiliriz.
Kurabiye Can oğlum bak, korkacak bir şey yok, güven bana. Hadi doktor bey, hemen gidelim de şu sünnet işini bitirelim artık. Ne kadar basit bir şey olduğunu göreceksin oğlum.
Hayır. Hayır, korkuyorum ben. Az sonra sünnetçi gelecek içeri ve sünnet edecek beni. Buna izin veremem. İşte yanıma marketten aldığım şu sahte kurabiyeyi getirdim.
Sünnetçi onu sünnet etsin, ben de burada saklanabilirim. Ve çaktırmadan dışarı kaçarım.
Korkmayın korkmayın, elimde böyle testere falan olduğuna bakmayın. Ben aslında çocukları çok severim yani.
Sağ olun sünnetçi bey, teşekkür ederiz, size güveniyoruz.
Evet, oğlumuzu hemen sünnet edin. Sonra zaten düğünü var.
Merak etmeyin, ben şimdi başlarım, bir saate bitiririm işi. Evet işte başlıyoruz.
Olamaz, manyak herif.
Bak gördün mü? Korkacak bir şey yokmuş değil mi? Hiç acımıyor, sanki sinek ısırıyor gibi. İşte bitti bile, bu kadarmış, gördün mü? Evet hadi gelebilirsiniz, sünnet bitti.
Ne kadar çabuk, bir saat dediniz ama hemencecik bitti.
Evet gelin bakın, çabucak bitti.
Ama sünnetçi bey, bu bizim oğlumuz değil ki.
<laughs> Evet ya, bu sahte bir kurabiye. Yani sahte dediğim bu gerçek kurabiye, yiyebilirsiniz onu.
Nasıl yani? Evet, bu kurabiyeymiş. Olamaz, gitmem lazım buradan. Hayır hayır. Ha.
<laughs> Kurabiye oğlum yeter artık ya. Bak doktor beyleri oyalıyorsun. Vallahi senin aklına gelenler kimsenin aklına gelmez.
Evet ya, marketten yanına sahte kurabiye almış.
Hayır, bırakın beni, sünnet olmayacağım ben.
Evet artık başlayabiliriz. Hazır mısın?
Hayır hayır, dur yapma.
İşte başlıyoruz. Hı? Bozuldu bu. Kesmedi.
<laughs> Evet evet sağlam bir kurabiyedir.
O zaman ben de baltayla keserim. Ha? Bu da kırıldı. Kesmedi.
Evet evet sağlamdır.
Bırakın beni lütfen, olmuyor işte.
Tıpta çareler tükenmez. O zaman çekiçle. Evet.
Hayır.
Ne oldu sünnetçi bey, yeni mi olmadı?
Yok, bu da olmadı. Yapacak bir şey yok. Bunların hiçbirisi kesmiyor. Kepçeyle keseceğiz.
Ne? Hayır, kepçe istemiyorum.
Maalesef elimizdeki malzemelerin hepsi kırıldı. Son çare kepçeyle kesmek. Hadi gidelim. Gel gel, topla gel. Hop! Şu taraftan gidiyoruz hadi. Şu arkası bıçak olan kepçeyi ameliyathaneye sokalım hemen. Evet gel gel gel. Buradan sokuyoruz içeri. Haydi doktor bey. Evet şimdi düz ara yardır. Süpersiniz, çok güzel. Buradan da girelim. Süpersiniz doktor bey. Evet artık sünnete başlayabiliriz.
Hayır, ne yapıyorsunuz siz manyak herifler, bırakın beni.
Hadi in doktor bey şimdi.
Olamaz.
Gördün mü oğlum, korkacak bir şey yokmuş değil mi? Sünnetini oldun işte.
Hı hı, evet, korkacak bir şey yokmuş.
Maşallah kurabiye. Al bakalım benden sana bir tam altın. Evet, kurabiyecan artık adam oldu. Biz de getirdik. Aferin kurabiyecan, sünnet oldun, tebrik ederim.
Evet, altın töreninden sonra mevlüdümüz başlayacak. Katılan herkese teşekkür ederiz.
Kurabiyecan nasıldı? Çok korktun mu? Nasıl kestiler?
Yok be oğlum, ne korkması. Aslanlar gibi durdum, kestiler işte, bu kadar basit.